Merhaba arkadaşlar. İklim elemanları nem ve yağışla birlikte dersimize başlıyoruz. Nem nedir diye tarif edelim. Nem, havanın içerisinde bulunan su buharına denir. Nem, higrometre denilen bir cihazla ölçülür. Nem kaynağı deyince aklımıza okyanuslar, denizler, göller, akarsular, kara örtüsü buzullar, nemli toprak ve canlılar gelir. En büyük nem kaynağı tabii ki okyanuslarda, daha sonra sıralamasını beraberce anlattık. Nem canlı ve cansız varlıklarda bulunur. Toprak, nemli topraklarda bulunduğu gibi canlılarda da bulunur. Örneğin Türk delikanlısı için ne derler? Taşı sıksa suyunu çıkartır derler. Cansız dediğimiz taşta bile, toprakta bile ne vardır? Nem vardır. Bizim anlayacağımız nem, işleyeceğimiz nem 3 farklı şekilde ifade edilir. 1. Mutlak nem, 2. Maksimum nem, 3. Bağıl nem. Mutlak nem nedir diye soracak olursak, mutlak nem 1 metreküp hava içerisinde bulunan su buharının gram cinsinden ifade edilmesidir. Mutlak nem bulunan yere göre değişir. Örneğin kitabımızda kalemimizi alalım. Ekvatorda fazla, çöllerde ve kutuplarda mutlak nem azdır. Deniz kıyısında fazla, iç kesimlerde azdır. Alçak kesimlerde fazla, yükseklerde ise azdır. Örnek verecek olursak Sarıyer sahilinde, deniz kenarında tabii ki nem miktarı, yani mutlak nem miktarı fazla iken denizlerden uzaklaştıkça daha da yükseğe çıktığımızda, okulumuzun bulunduğu yere geldiğimizde mutlak nem miktarı azalış göstermektedir. Şu zaman dilimi içerisinde maalesef okulumuzda değiliz. Ancak bu şartlarda, bu durumda sizlerle ders yapabiliyoruz. Umarım okulda hep beraber canlı, karşılıklı, etkileşimli bir şekilde ders yapmak da nasip olur. Özledik şimdiden, bu derslerimizi de özledik. Umarım kısa sürer. Devam edelim. Evet, açalım. Aslında bu işleri benim asistanlarım, yani coğrafya başkanlarım yapıyordu. Ne bileyim 9B'de Kerem vardı. Sizin sınıf listeleriniz de yanımda. Buradan da sorular soracağım. Artı eksi vereceğim. Diğer sınıflarda kimler vardı? 9C'de Timur vardı. Leo vardı. Ondan sonra Cuma 9 Fen'de Uygar vardı. Bunlar tahtadaki bu işlemleri, bu işleri kendileri hallediyordu. Bana derste yardımcı oluyorlardı. Şu anda ben yapmak zorundayım. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi Antalya'yı ele alalım. Antalya'da yaz ve kış mevsimine göre nem miktarını kıyas edelim. Örneğin yaz mevsiminde Antalya'da hava çok sıcak olduğu için buharlaşma da fazladır. Buharlaşma fazla olduğu için Antalya'da mutlak nem miktarı yaz mevsiminde kış mevsimine göre daha fazladır. İkinci örneğe geçtiğimizde bu sefer Antalya ile İzmir'i kıyaslayalım. Nasıl kıyaslayacağız? Antalya İzmir'e göre enlem açısından ekvatora daha yakındır. Yani daha sıcaktır. Sıcaklık daha fazla olduğu için buharlaşma da fazla olduğundan İzmir'deki mutlak nem miktarı Antalya'ya göre azdır. Diğer bir örneğimizde İzmir'le Konya'yı karşılaştırıyoruz. İzmir bildiğimiz üzere deniz kenarında, yani Ege Denizi kıyısında. Aynı enlem üzerinde ilerlediğimizde biraz daha iç kısımlara doğru girelim. Konya, İzmir'i kıyas edelim. Biri karasal, yani Konya karasal, İzmir ise deniz kenarında. İkisinin de bulunduğu konum itibariyle farklı. Yani İzmir deniz kenarında olduğu için aynı enlemde nem miktarı, yani mutlak nem miktarı fazladır. Konya ise denizden uzak iç kesimlerde yer aldığı için de mutlak nem miktarı ise azdır. İkinci seçeneğimiz maksimum nem. Havanın belli bir sıcaklıkta bulundurabileceği en fazla nem miktarını ifade eder. Yani hava belli bir sıcaklıkta en fazla %100 oranında nem alabilir. Biz buna da ise maksimum nem ifadesi, maksimum nem diye ifadelendiriyoruz. Maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılıdır. Bu ne demektir? Hava kütlesinin sıcaklığı arttıkça hava genleşir. Genleşen havanın alabileceği, yani bulundurabileceği nem miktarı da artar. Buna bağlı olarak da sıcak bölgelerde havanın maksimum nem kapasitesi yüksek, soğuk bölgelerde ise havanın maksimum nem kapasitesi ise düşüktür. Yani çöllerde sıcaklık çok fazla olduğu için hava genleştiğinden havanın alabileceği maksimum nem miktarı daha fazladır. Kutuplarda ise hava çok soğuk olduğu için havanın alabileceği maksimum nem kapasitesi ise düşüktür.
Burada bir anahtar bilgimiz var. Gençler, anahtar bilgisine bakalım. Ne diyor? Ne yazıyor? Sıcaklıkları aynı olan hava kütlelerinin, diyelim ki sıcaklıkları 20'şer derece alabilecekleri, yani maksimum nemleri de aynıdır. Burada fotoğraflar var. Fotoğrafları açalım. İşte böyle cihazlar var. Evimizde de bulunuyor. Burada nem ölçer. Buradaki derece neymiş? %47. 22.2 derecelik sıcaklıktaki havanın nem miktarı %47. İkinci fotoğrafa bakalım beraberce. Evet, biraz önce söyledik. Higrometreydi bu. Havadaki nem miktarını ölçüyordu. Havada nem miktarı işte 60 ile 80 arasında %70 normal değerlere tekabül ediyor. Üçüncü fotoğrafı da bakalım. Yine aynı şekilde higrometre burada %50 ile %75 arasındaki bir nem oranının insan yaşamı için normal değerlerde olduğunu gösteriyor. Evet, kapatalım, ilerleyelim. Evet, bir etkinlik var. Etkinliğe hep beraber bakalım. Açmış olalım. Sizler de defterinize buradan yazarsınız. Daha önce de zaten yazmanız için sizlere bunu slide şeklinde göndermiştim. Burada iki tane değer var. Bir maksimum nem değeri gram cinsinden verilmiş dikey sütunda. Yatay sütunda ise sıcaklık değerleri var. Bu ne ifade ediyor? Bakalım. Diyor ki eksi 20 derecede havanın alabileceği maksimum nem miktarı 1.06 gram nem. Sıcaklık arttıkça bu değer gitgide artıyor. 0 derecede 4.8 gram, 20 derecede ise 17.32 gram. 30 derecede ise havanın sıcaklığı bayağı bir miktarda artmış. Havanın alabileceği maksimum değer ise 30.40 gram neme tekabül ediyor, yükseliyor. Bu neyin göstergesi? Sıcaklık arttıkça havanın alabileceği maksimum nem miktarı da buna bağlı olarak artış gösteriyor. Biz bunu ilerleyen slaytlarda kullanacağız hep beraber. Devam edelim sevgili gençler. 3. Bağ nem. İlk ne demiştik? Mutlak nem. 1 metreküp hava içerisinde bulunan nem miktarıydı. 2. Maksimum nem, havanın alabileceği en fazla nem miktarıydı. 3. Bağıl nem. Bağıl neminde ne olduğunu bakalım. İlk önce açalım hep beraber isterseniz. Boşlukları sizler de bu arada yazarsınız. Bir gözümde saatte 20'şer dakikalık iki ders yapacağız sevgili gençler sizlerle. Evet. Şurada bir formülümüz var. Formülde ne diyor? Bağıl nem eşittir havada var olan nem, yani mutlak nemin havanın alabileceği maksimum neme oranını ifade ediyor. Bu da bir bilgi. Bunu matematiksel olarak ilerideki etkinliklerde kullanacağız.
Bir bilgimiz var. Bağıl nem sıcaklık ile ters orantılıdır. Yani sıcaklık arttıkça hava genişleyeceği için bağıl nem miktarı azalır. Buna bağlı olarak ters bir orantı söz konusudur. Evet, sıcaklık değeri düştükçe de diyor havanın bulundurabileceği nem miktarı da düşer diyor. Buna bağlı olarak bağıl nem de artar. Yani sıcaklık arttıkça bağıl nem miktarı azalır. Sıcaklık azaldığı zaman bağıl nem miktarı da artar. Böyle bir bilgiyi de paylaşmış olalım. Evet, bir etkinliğimiz var. Kağıtları, kalemleri hazırlayalım. Çözümü beraberce yapalım. Örnek 66. Kitabımızdaki 359. sayfa, yani slayta denk geliyor. Okuyalım. En çok nem taşıma kapasitesi, yani maksimum nem 50 gram. Hava 50 gram nem alabiliyor. Ama elimizde, yani havada en fazla da şu anda 20 gram nem var. Yani mutlak nem miktarı 20 gram. Mutlak nem miktarı 20 gram ise bağ nem yüzde kaçtır? Yani maksimum 50, elimizde bulunan nem miktarı mutlak nem 20 gram. Yaklaşık %50'sinden biraz düşük. Formülümüz neydi biliyoruz. Bağ nem eşittir mutlak nem bölü maksimum nem çarpı 100. Bu formüle göre uyguladığımızda çözümü hep beraber açalım. Bağ nem 20 gram, bağ nem eşittir mutlak nem 20 gram, maksimum nem 50 gram çarpı 100 formülünden elimizdeki bağ nem miktarı %40'tır sevgili öğrencilerim. Çözümü yazmışsınızdır deftere deyip geçiyoruz sizlerle birlikte diğer slayta geçelim. Evet, boşlukları açıyoruz. Ne diyor? Sıcaklık arttıkça bağ nem azalır. Bunu biraz önce söylemiştik. Bağ nem azaldıkça diyor, yağış oluşum ihtimali de azalır. Evet, doğruydu. Yükselen hava soğur. Hava soğudukça maksimum nem miktarı da azalır. Mutlak nem değişmez diyor. Buna bağlı olarak da bağıl nem artar. Bağıl nem miktarı %100'ü geçince yağış olur. Bağıl nem arttıkça buharlaşma hızı da azalır. Böyle bir öncül bilgi vermiş. Yan tarafta ise tabloda dikey sütunda sıcaklık ve karşısında bağ nem miktarını göstermiş. Hep birlikte bunları inceleyelim. Sıcaklığımız 10 derece, 23 derece, 30 derece. Burada neyi gösteriyor? Sıcaklık yavaş yavaş artmış.
Elimizdeki nem miktarı 10 gram. Havanın alabileceği en fazla nem miktarı ise 9 gram. Yani havanın alabileceğinden daha fazla elimizde nem var. Yaklaşık 1 gram daha fazla nem var. Ne demek bu? %100'ü aşmış demek. %100'ü aşmışsa yağış gerçekleşir. 10 derece sıcaklıkta yağış gerçekleşmiş. Sıcaklığı arttırdığımızda kaç dereceye çıkarttık? 23 dereceye çıkarttık. 23 derecelik sıcaklıkta hava genişleyeceği üzere mutlak nem değişmezken havanın genişlemesine bağlı olarak maksimum nem miktarı 9 gramdan 20 grama çıkmış. Yani yağış olma ihtimali giderek azalmış. Buna bağlı olarak bağ nem miktarı da %50'ye düşmüş. Gitgiderek sıcaklığı arttırıyoruz. Hava genişliyor. Mutlak nem üçünde de 10 gram olmasına rağmen maksimum nem miktarını arttırdığımız için bunu nasıl sağlıyoruz? Sıcaklığı arttırarak bağ nem miktarı da düşüyor. Ne demek burada arkadaşlar? Sıcaklık arttıkça bağ nem miktarı düşmektedir. Yağış olma ihtimali azalmaktadır. Burada ters bir orantı söz konusudur. Örnek 67. Kim okusun diyeceğim ama yine ben okuyacağım. Beraber çözelim. Bağ nemi %50 olan bir hava kütlesinin sıcaklığının azalması durumu ile ilgili olarak ifadelerden hangileri doğrudur? Ele alalım hep beraber. Kalemimizi de alalım. Bağ nem %50'ymiş. Bağ nem %50 ise yağış olma ihtimali var mıdır arkadaşlar? Kesinlikle yoktur. Yağış olması için %50'lik bir neme ihtiyaç vardır. Değil mi? Evet, max birinci seçenek. Maksimum nemi arttığı için yoğuşma başlar. Şimdi arkadaşlar bağ nemi %50 ise burada yağış olma ihtimali çok azdır. Yani yoktur. %50'dir. Yoğuşma başlamaz. Yoğuşma başlaması için %100'lük bir bağ nemi ihtiyaç vardır. Bunu eliyoruz. 2. Nem açığı azaldığı için yağışa yaklaşılır. Şimdi nem açığı azaldığı için yağışa yaklaşılır derken şöyle bir yakaladık hemen. Diyor ki bağ nemi %50 ise hava kütlesinin sıcaklığını biz düşürüyoruz. Sıcaklığı düşürdüğümüz için nem açığı azalır. Nem açığı azaldığından yağış olma ihtimali de artar. Biraz önce ifade etmiştik tabloda. Bu ikinci seçenek doğru bir seçenektir. Bunları işaretledik. Bir zaten olmazdı. C'yi eledik. Mutlak nem azalacağı için doyma noktasından uzaklaşılır.
Yani tam tersi bir durum var. Sıcaklık azaldığı için arkadaşlar, evet, sıcaklık azaldığı için burada doyma noktasından uzaklaşılmaz, doyma noktasına yaklaşılır. Üçüncü seçeneği de bir de olduğu gibi eliyoruz. Doğru cevap seçeneği Bursa. Açalım mı arkadaşlar? Evet, açıyoruz. Evet, doğru cevap seçeneği Bursa. İlerleyelim. Bir tablomuz var. Yaklaşık 6 tane aşamalı bir tablo. Biz bunlardan 3'ünü yapalım. 3'ünü de size ödev olarak verelim. Evet. 1. Maksimum nem miktarı verilmiş 26 gram. Kalemimizi alalım. Maksimum nem miktarı 26 gram. Mutlak nem miktarı 13 gram. Ne demek bu? Havada 13 gram var. Havada yağış oluşabilmesi için 26 gram neme ihtiyaç var. Yaklaşık havanın yarısının %50 oranında nem var demek bu. Yani bağ nem oranı burada %50'dir. Artıyı seçelim. O olmadı. Çözüme bakalım. Evet. %50 oranında 13 gram elimizde nem var. Yağış olması için 26 grama ihtiyaç var. Yaklaşık yarısına tekabül eder. Bu da %50 gram, %50'lik bir bağ neme işaret eder. Nem açığı nedir? Elimizde %50 varsa diğer elimizde de %50 yoktur demek. Yani %50'lik bir açık söz konusudur. Doğru mudur? Doğrudur. Bu da yaklaşık 13 gramdır. İkinci seçeneği yapalım. Maksimum nem 40 gram. Mutlak nem bilinmiyor. Bağ nem %25. Ne demek bu arkadaşlar? Demek ki bizim elimizde 4'te 1 oranında gram cinsinden bir değer var. Toplam 40 gram hava nem alabileceğine göre 1 bölü 4'ü ise 10 gramdır. Bu da yaklaşık %25'e tekabül eder. %25'lik elimizde nem varsa diğer elimizde %75'lik bir açık vardır. O zaman nem açığı da %75'e tekabül eder. Üçüncü seçeneğe bakalım. Maksimum nem 32 gram. Evet. Açık 8 gram. Açık 8 gramsa maksimum nem 32 gramsa, şu saatimiz öttü. Onu kapatalım. Yaklaşık 24 gramlık elimizde bir nem vardır değil mi? Yani 24 gramda yaklaşık %75'lik bir bağ neme tekabül etmektedir. Böyle 4, 5, 6 diye gidiyor. Sizler de bunları çözersiniz. Defterinize yazarsınız. 3 tane madde yaptıktan sonra diğer slayta geçelim. Zamanımız da daralıyor zaten. 20 dakikalık zaman dilimimiz bitiyor. Anahtar bilgimiz. Mutlak ve maksimum nem eşit olduğunda diyor bağ nem %100 olur.
Bu hava kütlesinde nem açığı kalmamış olur. Hava neme doymuş olur. Yani %100'e ulaşan bir havada hava neme doyar. %100'ü geçer ise havada yağış gerçekleşir. İsterseniz son soruyu bitirelim, çözelim ve dersimizi de bitirmiş olalım. Silelim. Silgimiz nerede? Keremciğim sil tahtayı diyeceğim. Evet, devam edelim. Etkinlik. Aşağıdaki grafikte 3 hava kütlesinin maksimum ve mutlak nem değerleri verilmiştir. 1, 2, 3. Evet, 3'ü yazmamışlar. Biz yazalım. 1, 2 ve 3. Aşağıda verilen bilgilerden doğru olanların yanına doğru, yanlış olanların yanına da Y harfi koyunuz diyor. Bakalım. Sıcaklık değeri en yüksek olan hava, en yüksek olan bir nolu hava kütlesidir. Nereden anlayacağız biz bunu? Maksimum nem diğerlerine göre en fazla olduğu için hava genişleyip alabileceği nem miktarı fazla olduğu için bir numaralı seçenek doğru olarak verilmiştir. Evet, işaretleyelim bunu. 2. Bağıl nemi en fazla olan 3. Hava kütlesidir. Bağıl nemin en fazla olması için mutlak nemin maksimum neme en fazla yakınlaşması lazım. Bakın 3. seçenekte ne olmuş arkadaşlar? Mutlak nem maksimum neme yakınlaştığı için bağıl nem miktarı 3 numaralı yerde en fazladır. Doğru mudur? Doğrudur. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü seçeneğe bakalım. Nem açığı en fazla olan bir nolu hava kütlesidir. Tabii ki doğru mu yanlış mı inceleyelim. Elimize kalemi alalım. Mutlak nem miktarı yarısından biraz az. 2 numaralı yerde mutlak nem miktarı 4'te 1'i kadar. 3 numaralı yerde ise 4'te 3'ü kadar. Burada mutlak nem miktarı oran olarak baktığımızda 2 numaralı yerde en azdır. Ve buna bağlı olarak da bağ nemi de en azdır. Nem açığı da en fazla olan yer 1 numaralı yer değil, 2 numaralı yerdir. Bu yanlış seçenektir. Son şıkka bakalım ve dersimizi yavaş yavaş bitirelim. Yağış oluşturma ihtimali en fazla olan 2 numaralı hava kütlesidir. Zaten biraz önce söylemiştik. Mutlak nem miktarı maksimum neme en fazla yakın olan yerde yağış olma ihtimali fazladır. Yağış olma ihtimali 2 numaralı yerde değil 3 numaralı yerdedir. Bu yüzden bunu biz yanlış olarak işaretliyoruz.
Sevgili gençler, son sorumuzu da bitirelim. Biraz uzattığımızın farkındayım. Bununla birlikte dersimizi nihayete erdirelim. Aşağıda verilen alanların hangisinde yıl boyunca bağıl nem oranının ve yağış ihtimalinin diğerlerinkinden daha düşük olduğu söylenebilir? Yani yağış olma ihtimali nerede en azdı? Bakarsak deniz kenarında, ekvatorda daha fazladır. Ondan sonra orta kuşakta karaların batı kıyılarında, Batı Avrupa'da daha fazladır. Ekvatorda daha fazladır. Muson Asya'sında fazladır. Batı Kanada'da fazladır ama Kuzey Afrika'da nedir? Büyük Sahra Çölü'ne çok yakın olduğu için sıcaklık fazla olduğundan yağış olma ihtimali azdır. O zaman doğru seçenek B seçeneğinde verilmiş Kuzey Afrika'dır. Arkadaşlar dersimiz bugünlük bu kadar. Diğer derse görüşmek üzere. Sizler de diğer derse hazırlıklı gelin. Bekliyorum sizleri. İyi akşamlar diliyorum sizlere.